Bence de iki milyon olmuş da.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Merhaba.
Nasılsınız Serkan Bey?
Sağ olun. <laughs> Sağ olun. Memnun oldum. Hoş geldiniz.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Sıfır atık yönetmeliği kapsamında Seyhan ilçemizde e, Gürselpaşa'yı pilot bölge olarak seçip binalarda ikili atık yönetmeliğine başladık.
Evet.
Amacımız burada evsel atıklardan ayrıştırılabilir atıkları ayırmak, ayrıştırılamayan atıkları, yani ayrıştırılabilir ve ayrıştırılamayan atıkları birbirinden ayırmak.
Evet.
Bu kapsamda size e, askı aparatı vereceğiz.
Evet.
Bunları konutlara dağıtıp e, vereceğimiz poşetlerle beraber geri dönüşebilen atıkları ayrı biriktirip sistemimize dahil etmenizi bekliyoruz sizden.
Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Çünkü e, bunlar atık değil aslında. Çöp değil yani. E, geri dönüşüme kazandırmamız gerekiyor. Yani birçok Avrupa ülkesinde bu yapılıyor artık. İnsanlar evlerindeki çöpe atmıyor. Bir de şunu unutmamamız gerekiyor. Çöpe attığımız her atık, atığı temizlemek için en az iki kat maliyet gerekiyor.
Aynen.
Yani biz yanlış düşünüyoruz.
Aynen.
Nasıl olsa birisi topluyor ama yağlı bir kağıdı tekrar kağıda dönüştürmek için çok emek gerekiyor. Biz de elimizden geleni yapacağız. Teşekkür ederiz ilginiz için.
Biz teşekkür ederiz
Rica ederiz.
Çok teşekkürler.
sürece dahil olduğunuz için.
Çok sağ olun. Şuradaki kapıları asmayı düşünüyorum ben. Her
Evet.
Yani güzel olur.
gelen daha daha net görür.
Evet, gelen gelenlerin görmesi adına, bilgi sahibi olması adına oraya asmamız iyi olur.
Evet. Yani.
Aç diyelim. Tabii e, beyefendi önceden indirdiği için.
Evet. Tamam. Bunu randevu oluştur.
Tamam. Aynen. Randevu oluştura tıklayalım.
Tıkladığınız zaman oradan istediğiniz
Evet.
Süreci.
atık türüne göre
Aynen. Belli bir rakam gir.
isterseniz oluşturabilirsiniz.
Aynen mesela diyelim şu an.
Oluşturun, bir sistemle sileriz zaten.
Aynen. Evet diyelim. Tamam.
Tamam.
Şimdi şey olan ürünleri puan karşılığında alınan ürünler.
Burada da hangi ürünleri seçebileceğiz puan karşılığında.
Evet.
Tamam.
İçeride kalacak mı?
Poşetlerken ayrı aldık. O. Heh, anladım.
Ömer'in işine kes
Ya abi yok, bunlar poşetlerin poşetli poşet.
Ayrıştır, Dönüştür, Kazandır hareketini artık nihayete gelip uygulamaya geçmiş bulunmaktayız. Bu hareketimizin temelinde geri dönüştürebilen, geri kazanılabilen atıkları kaynağında ayrı toplayarak mevcuttaki belediye çöpünün içerisine karıştırmadan, ekonomik değerini kaybetmeden tekrardan geri dönüşüm tesislerine göndererek tabiri caizse ekonomiyi yeniden kazandırmayı planlıyoruz. Bu çalışmamızda ilk etapta yaklaşık bin dairelik bir pilot bölgede bu çalışmaya başladık ve çalışmamızda özellikle siteler ve apartman yönetimlerini esas alarak bu buralara geri dönüşüm envanterleri yerleştirip bu envanterlere burada yaşayan vatandaşlarımızın atıklarını, geri kazanılabilen, geri dönüştürülebilen atıklarının ayrı toplayarak buralarda birikmesini sağlamaktayız. Ayrıştır, Dönüştür, Kazandır hareketinin bir diğer unsuru da şehrin belirli bölgelerine yerleştirmiş olduğumuz mobil atık getirme merkezlerimiz. Mobil atık getirme merkezlerimiz yedi gözden oluşmakta. Kağıt, metal, cam, plastik, elektrik, elektronik, pil, atık yağ gibi atıkları buralardan toplayıp belli zamanlarda tartarak her bir mobil atık getirme merkezinin de performansını böylelikle ölçmeyi hedefliyoruz.
Ve sulu şalgam var, ayran var. Sulu şalgam var, ayran var.